Kardeşim, nasılsın? Çıkıp açıklama yapman lazım. Metin'i arayalım, o yapsın o zaman.
Olmaz.
Nasıl olmaz ya?
Akif, iftira atmışlar bir kere. Yani ben ne dersem diyeyim suçlu görüneceğim. Kanıtın var mı? Yok. Açıklama yapmanın alemi de yok. O yüzden susmayı tercih ediyorum.
Can, dava açacaklar oğlum, ciddi bu iş.
Abi. Kim yapmış olabilir böyle bir pisliği sana?
Bilmiyorum Emre.
Aylin olabilir mi?
Yani zannetmiyorum. İşle alakalı olsa belki de. Bu direkt kişisel giriyor yani. Direkt bana saldırıyor. Aylin niye bu kadar büyük bir kötülük yapmak istesin ki bana?
Öyle bir şey falan olursa ben anlarım, tamam. Ben işaret edersem siz gidin, ben benimle konuşmak isteyebilir çünkü.
Tamam, tamam C C.
Can iyi misin? Bizim şirketin halkla ilişkiler sorumlusunu aradım yolda basın açıklaman için.
Ya gerek yok Deren, kimse gelmesin.
Can Bey gerçekten çok üzgünüz. Biz haberi alır almaz hemen atlayıp geldik.
Evet, yolda hep tartıştık acaba Can Bey yapmış mıdır diye. Yapmamıştır dedik sonra. Ee, karar verdik. Son kararımız yapmadınız.
Arkadaşlar ben biraz düşünmek istiyorum. Yani yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Tabii, çok haklısın.
Haklısınız, haklısınız.
Doğru tabii, yalnızlık iyi geliyor. Evet.
Peki ben giderim o zaman.
Sizi istemedi herhalde.
Saçmalama C C.
Ondan, ondan. Bak kendi.
Emre, sana anlattım mı peki bir şey?
Anlatmadı.
Anlamıyorum yani kim çalmış olabilir? Gerçekten bu krizi çok iyi yönetmemiz lazım. Aklım almıyor.
Aşk dedikleri bu mu gerçekten? Ondan uzaklaştığın an ona hasret kalmak. Bir gülümsemesini, onun hüznünü günlerce yanında taşımak. Onun hüznünü kendine katmak mı aşk? O kal deyince gitmek, git deyince kalmak istemek mi? Bir cümlesine bin anlam yüklemek mi? Sürekli kendini sorgulamak mı aşk?
Kimim ben? Kim bu adam? Elimi önce tutup sonra git diyen. Kötü kral mı? İncelikli bir prens mi? Gözleri öfkeyle yanıyor. Yaralı bir kaplan gibi incinmiş. Kimseleri yaklaştırmıyor yanına. Bense, bense ona sarılmak istiyorum. Sadece sarılmak. Yapamıyorum.
Senin fotoğrafta kullandığın fikrin birebir aynı çizim abi.
Üzerindeki slogana kadar aynı yani. Kim nereden buldu da kullandı bunu?
Hayır ben anlamıyorum. Bir yıl öncesinde kim yüklemiş web sitesine?
Belli ki biri tasarımları ele geçirmiş. Bir sene önce girmiş gibi göstermiş. En mantıklı açıklama bu. Yani tarihi değiştirerek girmiş olabilir. İnternette her şey mümkün sonuçta.
E bulalım kim yaptıysa. İspatlayalım senin tasarımın olduğunu.
Aylar sürer. Kimin yaptığını bul, sahtekarlık yaptığını ispat et. Olan oldu. İtibarım zedelendi. Her kim yaptıysa istediği oldu zaten ya. Akif, sadece sen ve ben biliyorduk fotoğrafları. Biri bunları sızdırmış. Senin matbaadan biri yapmış olabilir mi? Ha?
Abi üç farklı fotoğraf vardı. Üçünü de yüklemişler internet sitesine. Senin Sanem'le çektiğin son fotoğraf benim kasamda. Kasanın anahtarı cebimde. Yani bizim çocuklardan kimse görmedi o fotoğrafı.
Anladım.
Ya zaten onlar yıllardır benim yanımdalar. Yapmazlar öyle bir şey.
O zaman ofisten biri odamdan almış. Yani ben yokken şurada bir yerdeydi, girip almışlar ya.
Oğlum ben bugün bir açıklama yapacağım. Tamam mı? Çünkü bu internet sitesi şaibeli. Sahibinin kim olduğu da belli değil. Bir şekilde bunu çözeceğim abi.
Neyi? Bulunca bana haber ver. Kendim gideceğim hesap sormaya.
Tamam kardeşim halledeceğiz. Sen hiç merak etme.
Abi hukuki yollardan bu iş çok uzun sürer. Ben size söyleyeyim. Şu internet sitelerini çökerten tiplerden bulalım. Bulsun kimin yaptığını bize.
Yok ya. Akif saçmalama. Bir Can'ın hackerlarla anılmadığı kalmıştı yani. Abicim ben adalete, hukuka inanıyorum. O kadar. Hadi yürü gidiyoruz.
Gidelim abi.
Hadi kardeşim.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi misin?
Sanem gelmedi mi daha?
Yok. Niye sordun?
Benden başka bir Sanem bir daha Akif biliyordu yani. Bir de ona soralım. Belki onun aklına gelen, benim atladığım bir şeyler vardır.
Tamam. Ben halledeyim o zaman. Abi gel.
Eyvallah.
Ben geldik buraya lütfen. Arkadaşlar. İki kare fotoğraf haber yapacağım. Arkadaşlar. Geldi. Arkadaşlar sakin olur musunuz?
Emre Bey merhaba. Can Bey kendisi burada mı? Bir açıklama yapacak mı? İstifa etti mi?
Abim istifa filan etmedi. İşinin başında. Birileri Fikri Harika'nın başarılarını kıskanıp abime tuzak kurdu. Bundan sonrasıyla avukatlarımız ilgilenecek. Ve bilinsin ki tuzağı kuran her kimse en yakın zamanda adalete teslim edilecek.
Fikir hırsızlığı yaptığınız doğru mu?
Can Bey üzerine dava açılmış, doğru mu? Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmış mıydı ofisiniz?
Arkadaşlar, böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Can Bey, ben çay getirdim size. İçer misiniz?
Tam ihtiyacım olan şey. Yani çay. Çok sağ ol.
İyi misiniz?
İyiyim.
Can, nasılsın? Çok merak ettim seni. İyi misin?
İyiyim Deren.
Dışarı çıkmak ister misin? Bir şeyler yeriz. Kafan dağılır biraz. Hem baş başa sohbet ederiz.
Yok Deren, çok sağ ol. İyiyim böyle.
Ama konuşmamız lazım biliyorsun. Sanem bize izin verir misin? Tabii.
Ee, Sanem, seninle de konuşmam lazım.
Güzel olmuş bunlar. Birazcık daha detaylandıralım. Yeniden raporlayalım. Olur mu?
Leyla, Sanem geldi mi?
Ee, Sanem en son Can Bey'e çay götürüyordu.
Allah kahretsin.
Ne oldu Emre Bey?
Ha, önemli bir şey değil. Bir şey unuttum da. Tamam, görüşürüz sonra.
Ay bir şey mi yaptı bu acaba yine?
Sabaha kadar telefonum susmadı. Bütün müşteriler ne olduğunu merak ediyor. Hepsini arayıp tek tek açıklama yapman lazım Can. Özellikle Fabri'yi adam zaten takıntılı biliyorsun.
Kimseyi aramayacağım Deren.
Can ama araman lazım. Bak fikir hırsızlığıyla suçlanıyorsun. Bütün müşterileri kaybederiz. Bu krizi en iyi şekilde yönetmemiz lazım.
İyi misin? Basın dışarıda seni bekliyor.
Son kez söylüyorum arkadaşlar. Kimseye, hiç kimseye, ne basına, ne müşteriye hiçbir açıklama yapmayacağım, anlaşıldı mı? Bir müşteri sırf bu yüzden bizi bırakacaksa bıraksın gitsin.
Ben gerçekten anlamıyorum. Bunun nasıl olduğunu anlamıyorum. Sen o fotoğrafları bana bile göstermedin Can. Kim çalmış olabilir onu? Şüphelendiğin birileri var mı?
Ofisten birileri herhalde. Yani tasarımlar bilgisayarımdaydı. Basılı hali buralarda bir yerdeydi. Biri odama gelmiş, fotoğrafları alıp gitmiş. O ajanın işi herhalde yani, ne bileyim. Zaten o ajanı bir bulursam o zaman göreceksiniz ona yapacaklarım var.
Neyse, senin asıl şüphelendiğin biri var mı?
Açıkçası çok bilemiyorum tabii ama ben geçen gün çok geç bir saatte Sanem'i senin odanda gördüm. Bana çok tuhaf bir durum gibi geldi yani sen odada yokken.
Hı, senin canın bu ara saçmalamak istiyor herhalde Deren. Sanem'in odama gelip dosyaları karıştıracak hali yok herhalde.
Tamam, sinirlenme. Ben öyle aklıma geldi söyledim.
Neyse sen ekibi topla, elimizdeki işlerin üzerinden geçelim.
Nasıl yani, hiçbir şey olmamış gibi toplantı mı yapacağız?
Evet, öyle yapacağız Deren.
Sen bilirsin. Patron sensin.
Sanem, biz fotoğrafları çekerken gözüne çarpan, ne bileyim dikkatini çeken, şüpheli görünen falan birileri var mıydı?
Can Bey, benim dikkatimi çeken bir şey olmadı.
Olmadı. Peki. O zaman tek bir seçenek kalıyor. Ofisten biri aldı. Peki kim olabilir sence? Fikrin var mı? Tamam, çok sağ ol. Hadi işimize bakalım.
Of, of. Yemin ediyorum ciğerim yanıyor. İçimde bir mangal var. Gelen yelliyor, giden yelliyor. Kor ateşler içindeyim. Sanem böyle bir şey nasıl yapar? Nasıl nişanlanır? Biz size geldik, istiyoruz dedik. Düşüneceğiz dediniz, daha düşünmediniz. Dediniz mi demediniz mi?
Geç evladım, geç artık bu konuyu, geç. Geç.
Onu geçiyorum, bir bakıyorum Sanem nişanlı. Kimle nişanlanmış? En yakın arkadaşımla, en temiz yüzlü kankamla nişanlanmış Osman'la. Olur mu böyle bir şey babacığım? Bakın babacığım diyorum hala. Ağlamam geldi benim şu anda. Yemin ediyorum bu şekerlerin, sakızların arasında benim ağlamam geldi. Çaya bakıyorum, ağlıyorum. Kolonyaya bakıyorum, ağlıyorum. Bunlar benim başıma neden geldi diyorum. Ama biliyorum bunlar benim başıma o yakın arkadaşım Osman Yüz. Ben bunun ağzını burnunu dağıtmaz mıyım? Yemin ederim ağzını yüzünü bir dağıtayım diyorum.
Muzaffer! Ya evladım Muzaffer gel buraya.
Post makinesini kafasında paralayayım diyorum yemin ederim.
Ya Muzaffer gel buraya, bırak şunu. Ya ben bunun daha taksitini ödemedim evladım, otur. Aa! Ya otur bir sakin ol. Ben konuştum ben. Bak Sanem diyor ki baba bir yanlış anlaşılma var. Ee, ben Osman'la nişanlı değilim diyor.
Öyle diyecek tabii. Ne diyecek? Kendini savunmak için öyle diyecek. Babacığım kafam kadar yüzük takmışlar. Eşek kadar yüzük gördüm parmağında. Öyle sarmaş dolaşlardı ki yemin ediyorum kimin eli kimin cebinde belli değil.
Hadi canım. Yok ya. Sanem yalan mı söylüyor öyle mi diyorsun?
Yani.
Osman'la aralarında bir şey var yani diyorsun. Ya yoktur yoktur. Bak Sanem bir yanlış anlaşılma var diyorsa kesin bir yanlış anlaşılma vardır o işte. Da neyin yanlış anlaşılması var acaba? Yoksa biz mi yanlış anlıyoruz ya? Allah Allah.
Mevkibe! Detayları öğrenebildin mi? Neler olmuş?
Ne ne olmuş Melihat, ne ne olmuş?
Ayol mahalle çalkalanıyor Osman Sanem aşkıyla.
Hay bu mahallenin diline eşek arısı soksun değil mi? Çalkalanmaya yer arıyor bu mahallede.
Gel gel, nereye gidiyorsun öyle? Gel azıcık oturalım kız, Allah Allah. Hemen kalkmış gidiyorsun. Geç şöyle. Geç birazcık. Ha. Bana bak. Senin bu kız habire Ayhanlar'da kalmıyor mu?
Kalıyor, ne olmuş?
Ee, belki sadece Ayhan için değildir. Hiç aklına gelmedi mi? Belki kız Osman'a tutulmuştur. Aralarında böyle büyük bir aşk başlamıştır. Ama size söylemek istemiyorlardır. Ne yani, olamaz mı?
Olamaz Melihat, olamaz. Söyle o mahalleliye Osman'la Sanem'in arasında hiçbir şey yok. Sadece yanlış anlaşılma. Öyle çan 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 konuşmasınlar bilip bilmeden.
Vallahi şekerim, Aysun çok kızgın yani, köpürüyor. Muzaffer'imi kandırdılar. Arkadan Osman'la böyle işler falan çevirdiler diyor. İşte bu saatten sonra ben şimdi ne desem yani? yani öyle değil de böyle desem ne olacak? Bana mı inanacaklar? Dedikodu almış başını yürümüş bir kere.
Allah Allah. Aa, çok şaşırdım bak, dedikodu nasıl almış yürümüş acaba? Böyle sokak sokak, ev ev, ilmek ilmek nasıl döşenmiş acaba o dedikodu yolları? Allah Allah.
Bir dakika, sen benden mi şüpheleniyorsun? Ben dedikodu. Bravo yani. <laughs> Çok kırıldım.
Üf, ay hadi Melahat hadi, vallahi çok işim var. Bak bana geldiler, nefes alamıyorum ben.
Mevkibe gel gel.
Ne oldu?
Ya gel gel. Gel iki dakika dükkana.
Ne oldu Nihat?
Ya Mevkibe, bizim kız Osman'la gerçekten nişanlanmış olabilir mi ya?
Ay Nihat sen de mi? Zaten beni Nihat kafamı karıştırdı.
Ya Muzaffer söyledi Mevkibe. Bizim kızın parmağında böyle kafam kadar yüzük varmış. Sonra böyle el ele diz dize sarmaş dolaşlarmış. Ya çocuk burada saatlerce ağladı.
Aa! Ama olamaz Nihat. Sordum. Yok dedi, yanlış anlaşılma dedi kız. Çekindi de mi söylemedi acaba? Ha, niye söylemiyor bu kız bize?
Sence Mevkibe?
Hmm. Merdane korkutucu olmuş olabilir tabii aslında.
Yani.
Tamam bizim deli kız söylemedi hadi. Osman aklı başında çocuk. O niye söylemiyor? Hayır lisanı münasiple gelsin istesin kızı bizden. Niye böyle gizli gizli?
Mevkibe. Ya bu çocuk neyle isteyecek? Kimle isteyecek? Anası babası mı var? Akrabası bile yok bu çocuğun. Kimle gelecek? Neyle gelecek?
Evet Nihat ya evet. Çok da gururlu çocuktur Osman. Ay ne severim ben Osman'ı. Ne iyi çocuktur o. Ah ah keşke gerçek olsa da Osman damadımız olsa keşke.
Mevkibe. Ne iyi insanlardı değil mi? Allah gani gani rahmet eylesin yani.
Sus sus. Hala içim yanıyor. Çok özlüyorum komşumu be Nihat. Neyse akşam konuşalım biz Sanem'le.
Olmaz. Konuşmaz ki. Ya kızın ödünü kopardım merdaneyle. Nasıl konuşacak? Belli konuşmayacak bizimle işte.
O kadar çok mu korkuttum canım ben bunları?
Ya ne demek bu kadar sıraya dizin hepsini elinde merdaneyle. Ama benim bir fikrim var. Bak şimdi Sanem'den habersiz akşam Osman'ı eve çağıralım. Sanem de gelince ikisini böyle sıkıştırırız. Bakalım ne diyecekler.
Ya nasıl akıllı, nasıl zeki bir kocam var benim ya.
Yani sen daha kocanı tanımadın bu Mevkibe.
Ya hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Sen de geç kalma.
Tamam. Tamam. Mevkibe.
Ha?
Akşam bir şey lazım mı?
Yok yok, lazım değil. Sen lazımsın ya.
Ya sağ ol, hoş geldin gel. Ne lazımdı?
Merhaba Osman. <laughs> Yok yok yavrum kalkma, sen işine bak.
Ee, Mevkibe teyze, dün geceyle alakalı bana kızacaksın biliyorum ama...
Ay kızmıyorum ben sana, niye? Hiç kızmam. Ben seni çok seviyorum ya oğlum. Bu mahallede en çok seni severim ben. Dün dün de kaldı çocuğum. Biz istikbale bakalım değil mi?
Sağ olasın. E ne vereyim?
Yok bir şey verme.
Ee, şey, bizim evdeki bıçaklar sen körel. Bir körel. Sen diyorum gel sen de bir bileylesem.
Tabii ki. E, o zaman çıkışta geleyim.
Hemen çıkışta değil de sekiz gibi gel. İşler var şey etmeyeyim o açıdan.
E, abla istersen yarın geleyim.
Yok yok bugün gel. Bugün gel çocuğum. Neden? Çok eskidi bıçaklar yavrum. Ne doğrayabiliyorum ne kesebiliyorum. Hiç sorma. Ondan sen <laughs> gel.
Tamam.
Ee, maşallah vallahi öyle güzel yapıyorsun ki işini. Maşallah sana. <laughs> Kolay gelsin çocuğum.
Görüşürüz Mevkibe teyze.
Ne güzel bileyliyorum vallahi keskin keskin. <laughs> İnşallah bizimkiler de keskin olacak. Hadi. <laughs>
Siz verdiniz değil mi Can Bey'in dosyasını birilerine?
Sanem sessiz ol, birisi duyacak.
Duyarsa duysun, benim umurumda bile değil. Ya siz böyle bir şey kardeşinize nasıl yaparsınız ya? Hani müşterileri toplayıp şirketi satacaktı. Müşteriler onun umurunda bile değil. Gözümün önünde Fabri Bey'i tersledi. Koskoca holding sahibini. Şirketi satmak isteyen insan böyle mi davranır?
Sanem sakin ol.
Sakin falan olamam. Can Bey'e ne yapmak istiyorsanız beni de alet ettiniz. Ne yaptınız o dosyayı? Kime verdiniz?
Ya kimseye vermedim.
Neden istediniz o zaman fotoğrafı? Ne yaptınız o dosyayla?
Tamam gel. Anlatacağım, gel otur.
İstemez.
Ya o kampanyayı bana göstermedi. Ben de merak ettim. Ben kimseye göstermedim onu. Abime kişisel olarak bir zarar verir miyim? Abime hırsız damgası vurdurur muyum ben? İnan bana. Benim bir alakam yok.
Ben size inanmıyorum. Bundan sonra istediğiniz hiçbir şey yapmayacağım. Bundan sonra Can Bey'le ilgili hiçbir oyuna beni alet edemeyeceksiniz. Sizin oyunlarınıza alet olacağıma bulaşık yıkarım daha iyi.
Deren Hanım, bizi çağırmışsınız.
Gelin. Gelecek hafta yapacağımız çekimler iptal oldu bu sabah.
Neden? Ee, bu Can Bey'in hırsızlık şeysi yüzünden mi?
Ne alakası var C C? İlk defa mı iptal oluyor? Zırt pırt iptal ediyorlar zaten. Neyse, bu listedeki herkesi tek tek ara, çekimin iptal olduğunu söyle.
Ee, ama Deren Hanım şimdi e, müşteri ön hazırlığa başlamıştı. Para isteyecekler çekim için.
Tamam, prodüksiyon şirketini ben ararım. Herkesin ödemesi yapılacak. Biz kimseyi mağdur etmeyiz, merak etmesinler. Sanem, sen de bu iptal olan kampanyanın ne kadar dosyası, görseli varsa hepsini topla pakette çöpe at gitsin.
Ama Deren Hanım o kadar iş, onca dosya şimdi...
Sanem, bir de sana açıklama yapmak durumunda mıyım şu anda? Ne diyorsam onu yap. Git topla paketle çöpe at. Bu kadarını becerebilirsin herhalde, değil mi?
Tamam. Çöp konusu bende, merak etmeyin.
Tamam.
Bir çöp hizmeti vermediğim kalmıştı ya. Yani insan bir geri dönüşme falan gönderir bunu. Duyarsız kadın.
Yazık oluyor bu ağaçlara, yazık.
Ha Sanem. Can içeride mi? Telefonu kapalı, ulaşamıyorum da.
Evet, içeride. Ne oldu, iyi misiniz?
Ya çok da iyi değilim aslında. Can'la ilgili bir gelişme oldu. Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Zaten hep de bu kötü haberleri vermek bana düşüyor.
Nasıl ya? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Can dünyanın en prestijli fotoğrafçılık derneğinin üyesi. Yani Türkiye'de kabul gören birkaç fotoğrafçıdan biri. Üyeliğini suçsuzluğu ispat edilene kadar askıya almışlar.
Ben anlamadım. Ne demek oluyor bu?
Yani şu demek oluyor. Can'ın gecesine gündüzüne kattığı, en çok değer verdiği şey hop elinden gitmiş oluyor.
Ama ama Metin Bey, sonuçta Can Bey suçsuz yani. E, bu aklanacak, aklanana kadar da... Yani bu durum ne kadar sürer?
Bilmiyorum Sanem, belki aylar, belki yıllar sürer. Ya daha biz internet sitesinin sahibini bulamadık. Abuk sabuk bir site. Yani bir sürü üyesi var. Almışlar tasarımları, koymuşlar siteye yani. Hiç bilmiyorum.
Ya nasıl çözülecek o zaman? Yani en azından hukuk dışında.
Benim bildiğim bir yöntem yok. Ama Akif hacker falan dedi. O işler sakat. Ben hukukçu adamım. Neyse ben giriyorum.
Burada Krank'ın kurumsal kimlik çalışmaları var. Bunlar önceliklerimiz. Bu prosesi takip edeceğiz. Ee, bu eski logosu, biz şimdilik böyle bir çalışma yaptık.
Sondakini gönderelim, gerisi kalsın.
Tamam. Ee, sırada... Hı. Burada Nove Fiore'nin yeni ürün ambalaj örnekleri var. Biz üç versiyon çalıştık.
Çok pardon. Can, acil konuşmamız gerekiyor abi. Çok acil.
Ben sonra geleyim.
Ne oluyor Metin?
Kardeşim, arıyorum seni, telefonları da açmıyorsun. Ya yurt dışından beni aradılar işte. Avukatlar.
Ne avukatı, kim aradı? Ya Metin ben çok sıkıldım senin sürekli bir şeyleri gevelemenden. Bir kere de bir şey gevelemeden söyle Allah aşkına.
Dernekten fotoğrafçılık lisansını askıya almışlar.
Nasıl?
Abi sen suçlamadan aklanana kadar dernek üyeliğin dondurulmuş. Bu Kamboçya'daki işte fotoğraf çekimin iptal olmuş. Arkasından bir de mülteci projem var falan, bu da iptal. Yani daha birkaç tane daha saydılar işte. Yazılı bildirecekler bana. Tamam kardeşim bir sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım Metin? Nasıl sakin olayım?
Abi ne oluyor?
Beni ben yapan tek şeyi almışlar elimden, anlıyor musun Metin? Ne yapayım şimdi ben? Ha, söyle, söyle, söyle. Ne yapayım şimdi ben? Ha, ne yapayım? Ne yapayım?
Can.
Abi çözeceğiz bir şekilde, sakin ol. Aklanacaksın. Sen bana bir güvensene.
Sen o derneğe girmenin ne kadar zor olduğunu çok iyi biliyorsun Metin. Ne kadar titiz olduklarını çok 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 iyi biliyorsun. O kadar basit değil o iş.
Abi koskoca şirket yönetiyorsun. Ya işsiz güçsüz kalmadın ki.
Emre. Emre. Çocuk mu kandırıyorsun oğlum sen? Dalga mı geçiyorsun benimle? He? İkisi aynı şey mi? Anlamıyorsun, konuşma bari en azından.
Tamam. İkiniz de bir sakin olun, bir durun.
Şirketi yönetmeye ben çok meraklıyım sanki. Babam sardı başıma gitti. Al şirketi senin olsun. Tepe tepe kullan. Tepe tepe. Ben artık yokum. Gidiyorum.
Bekler misin?
Abi.
Çok pardon, şuna bir bakayım ben. Alo?
Ayhan ne yapıyorsun?
Ne yapayım kardeşim? İşte komşularımız gelmişler abimle senin nişan tebriğine. Öyle kahve içiyoruz, oturuyoruz.
Ya yok öyle bir şey. Ya nişanlı değiller desene, anlatsana durumu.
Anlatıyorum. Anlatıyorum zaten kardeşim, anlatıyorum da <laughs> anlamıyorlar yani. Gel sen anlat istiyorsan. Vallahi sabahtan beri kapı durmadı, öyle düşün yani. Kahve stoklarımız da tükenmek üzere. Ayrıca Muzo da burada, gelmiş kendisi tebrik için. Bir yandan ağlıyor, bir yandan kahve içiyor. Bazen boşluğa dalıyor. Böyle değişik duygu durumları içerisinde.
Ayhan şimdi konumuz bu değil. Yani sen onları bir şekilde atlat. Sen internet işinden anlıyorsun değil mi? Sana çok ihtiyacım var. Bu dünkü hırsızlık meselesi var ya, Can Bey'e tuzak kurulmuş, ortaya çıktı. Yani kendi tasarımını başka biri internete yüklemiş. Bir yıl önce falan diyor ama ya bence sahte. Ya yani en azından ben öyle düşünüyorum. Bunu kim yapmıştır, nasıl yapmıştır ortaya çıkarabilir miyiz, bulabilir miyiz?
Kardeşim şimdi onun için hacker bulmak lazım. O yüzden de dark web'e gireceksin. Yani o işler biraz karanlık işler, bir de beni aşar ya.
Dark web mi? O ne ya?
Ya kızım yok mu işte bu internetin karanlık tarafı. Hani böyle e, sitelerden falan bilgileri falan sızdırıyorlar. İnternet sitelerini falan çökertiyorlar. Haberleri falan da çıkıyor ya arada.
Ya tamam, benim için araştırabilir misin? Ama sakın başını belaya sokma. Bul bir yolunu.
Tamam. Tamam kardeşim.
Tamam.
Emre Bey. Emre Bey bir bakar mısınız? Ee, buyurun ben toplantılarınızı düzen...
Toplantıları iptal et.
Nasıl? Aa. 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 Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya yemin ediyorum şu ajansta bir tane sağlıklı insan kalmadı ha.
Beter olsun.
Ne? Sen ne yapıyorsun burada böyle ya? Hadi işin başına dön.
Ver Şükran teyzeciğim sen de. Sağ ol. Afiyet olsun. Şöyle ki benim bir acil işim çıktı. Ben onu halledeyim diyorum. Zaten yapılabilecek her şeyi de yaptık. Haydi kapıyı da biliyoruz. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Kızlar kalkın, bir şey öğrenemedik biz.
Bir şey öğrenemedik mi? Ablacığım ama tekrar aynı yere geliyoruz yani. Anlattım ya zaten bir şey yok. Olmayınca da öğrenemezsiniz. Hadi, hadi görüşürüz. Of, Muzo. Bir şey diyeceğim, benim acil işim var. Ben bahçeye çıkıyorum halletmek için. Sen de bir şuraları falan toparla be. Ha?
Toparlarım ben kendim toparlarım merak etme. Ben toparlarım. Çok dağınık kalmam. Toparlarım.